Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıldır onu göstereceğim. Şimdi başlatıyorum robotun nasıl yapıldığını.
Beni akşam
Ateş eden robot yapacağız bugün.
sen de git orada spor falan yap.
Bir dakika, robotun kafasını yapacağız. Kafasız robot olmaz.
Güneş olmuş olur.
İşte. Dur, benim bir tane daha ateş topu almam gerek. Oğlum nasıl yapacağız lan bu şimdi? Robot yapmak da kolay değil. Minecraft'ta ben basitini yapmak istiyorum. Basit olsun. Şunları koyuyoruz işte. İçine bundan ve bundan. Şuraya abi
Karşı tarafı güzel temizleyememişim diyor.
bunları koymazsak olmaz. Bunlara basınca e, tarıyor böyle her yeri. Hatta bizi gördünüz mü? Ama biz öyle al. Arkadaşlar bu arada yemek yiyorum. Yani arada sırada konuşamam. Peçete sesi geliyor. Yani özür dilerim yani. Neyse biz yapıma devam edelim. Arkadaşlar robotumuz bitti. Aslında robot değil lan bu. <laughs> Neyse. Bakın. Oha, bu bayağı uzağa attı. Oha, arka.
Allah'ım koca önceden hep bize değdi daha hep aşağılara gidiyorsunuz. Deli de evde fazla Keçi gibi bir şey. Bir de
Arkadaşlar robotun gücünü gördünüz mü? Çok uzağa attı. Bayağı güçlü robot. Ben de böyle güçlü robot yapayım. Kendisi güçlü çıktı. Abi bak şunun attığı bak nereye kadar gidiyor. Düşmüyor bile abi. Bak bu da kafası uçan robot. Eğer robotun kafasının çalışmasını istiyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Ama böyle <laughs> işte çok değil. Ama bunu yapmayalım arkadaşlar ya. Böyle işte. Buna sıkınca bayağı oluyor. Eğer oyunda savaş, eğer YouTuber olmak YouTuber'sanız şey arkadaşlarınızla böyle şehir kurup şehre böyle bir robot yapıp saldırabilirsiniz arkadaşlarınıza. Bir de bayağı oha ama <laughs> lamayı şey yaktı. <laughs> Lama. Gücünü görüyor musunuz? Yani uzakta olsanız sıkıyor. Uzaktan sıkıyor. Bir daha ateş edelim. Ha, çapraz gitti ama. Ama o Süpermen gibi uçuyor bu. Ha, şurada bir adam olsun. Burada da bunlar kötüymüş.
Yedin mi oğlum?
Yok babaanne.
Ne? Aferin bak abiler yeni geldiler.
Video.
Çabuk çabuk ye.
Arkadaşlar. Az önceki babaannem de o yüzden de cevap veremedim. Onun için de özür dilerim. Robotumuz bitti. Başka robot yapalım mı? Tek bu robot kalmasın. Tek bu robot kalmasın ya. Mesela nasıl robot yapabiliriz? Bilmiyorum ama bir şeyler yapacağız artık. Hmm, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu Arkadaşlar ee, şu an düşünüyorum. Ben bir düşüneceğim. Hemen geleceğim. Videoyu bitirmiyorum yalnız. Bekleyin. Arkadaşlar ben robot buldum bir tane daha.
Mais c'est quoi l'antimatière?
Bir robot buldum. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bu arada arkadaşlar Fransa'dan abilerim geldi. Eğer seslerini duyuyorsanız onlar Fransızca bildiği için arkadan Fransızca lafları duyabilirsiniz. <laughs> Utandım yani. Sen Fransızmışsın lan. Fransa'da mı yaşıyorsun lan demeyin yani. Fransa'da yaşamıyorum. Onlar Türkiye'ye geldiler o kadar. Oğlum bu çalışıyordu. Bu neden çalışmıyor? Arkadaşlar bu videoda üç tane robot yapacağız. Arkadaşlar bu arada ben şuraya robot yapacağım. Buraya da bir robot yapacağım ben. Bak öyle yanıp sönüyor ya, anlayacaksınız. Ama biz ilk önce bu robotumuzu bitirelim.
Allez. Messi? P D. <laughs> Il écrit P D.
Oğlum bu robot niye çalışmıyor? Neyse o robotu yapmayalım ama bu robot e, eminim ki bayağı iyi olacak. Robotu yapmak biraz zor oluyor bu oyunda. Evet ama ben basitlerini seçtim çünkü zor yapamam. Ben zor değil.
Ah bah, être sincère, ça, ça marche pas.
Bir de zor sevmem ben ya. Birazdan sıkacaklar. Şimdi bunları çalıştırırsak bakın tarıyor.
Messi?
Arkadaşlar normalde çalışıyordu, olmadı ama olsun, biz en azından bu robotu yapabildik.
S'il vous plaît.
Bir videodan görmüştüm şu tarayıcı şeyi. Olmadı ama üzgünüm yani. Gelin biraz oyun oynayalım.
Si c'est le mec de trop.
Oynayalım ya.
Il est nul maintenant, Messi.
Minecraft'ta da oyun oynamıyor ki kardeşim.
Messi finito. Euh,
Böyle arkadaşınızın oyunda bir evi varsa evini böyle bir robot yapıp ee, onun evini yakabilirsiniz.
C'est Neymar qui Neymar en haut, c'est bon.
Böyle bir troll yapabilirsiniz.
Le
Bir de arkadaşlarınızla bu makineyi yapıp ıı, savaşabilirsiniz. Yapımı zaten kolay.
Le Z.
Gece de abi be. Koyunu yakmış. <laughs> Salak hayvan ya.
C'est l'Argentine. C'est pas Marseille.
Bakın arkadaşlar.
Ah non.
Bu ne lan? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Zamanım varsa yine video çekeceğim. Bu videodan sonra hemen video çekeceğim. Çaktırmayın. Siz bir videodan sıkılırsınız. O ne lan? Oğlum bunlar bu kralmış, tamam mı?